Suudi Arabistan ekibi Al Shabab ile yollarını ayıran Fatih Terim için Avrupa'dan sürpriz bir iddia geldi. Çekya basınına göre, deneyimli teknik adamın ismi Çekya milli takımı ile yeniden anılmaya başlandı. 2026 Dünya Kupası Avrupa elemelerinde Hırvatistan ile 0-0 berabere kalan Çekya, grupta liderin gerisinde kaldı. Bu sonuçla birlikte, teknik direktör Ivan Hasek'in görev süresinin Faroe Adaları maçıyla sona erebileceği öne sürüldü. Pazartesi kritik gün, iSport'un haberine göre, Çekya Milli Takımı Genel Menajeri Pavel Nedved, pazartesi günü federasyonla bir araya gelerek Hasek'in geleceğini görüşecek. Hasek'le yolların ayrılması durumunda, Fatih Terim'in listenin ilk sırasında olduğu iddia edildi.